Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çekmeköy Sevenler Platformu'nu daha önce duydunuz mu?
Duydum.
Kaç senedir esnaflık yapıyorsunuz?
2000'den beri buradayız.
Takip ediyor musunuz bizi?
Evet, takip ediyorum.
Ne düşünüyorsunuz hakkımızda?
Çok çok güzel şeyler yapıyorsunuz yani sabahları okullarda simit falan dağıtıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz ilginiz ve alakanız için. Çekmeköy Sevenler Platformu olarak bizden beklentiniz var mıdır efendim?
Çalışmalarınız zaten güzel, takip ettiğimiz kadarıyla siz <laughs> iyi biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Çekmeköy gerçekten güzel bir girişim yaptınız. Bu girişimden dolayı da sizlere de ben teşekkür ederim. Gerçekten mükemmel bir iş başardınız. Burada herhangi bir dernekler falan bu işi beceremedi ama sizler gerçekten bu işi becerdiniz. Yani şey olarak okullarda böyle simit dağıtmak, meyve suyu dağıtmak, yani çok güzel bir şeyler yani bunlar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederim sizlere de.
Hayırlı işler.
Sağ olun, sizlere de kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Çekmeköy Sevenler Platformu'nu daha önce duydunuz mu?
Evet.
Etkinliklerimizi beğeniyor musunuz?
Evet, şu anda beğeniyoruz etkinliklerinizi. Biz gidemiyoruz çünkü işten dolayı biz katılamıyoruz.
Kaç yıllık esnafsınız efendim burada?
Burada 4 yıllık burada faaliyet görüyorum. Daha önceden Sancaktepe'de, Sultanbey'de faaliyet görüyordum. 4 yıldır Çekmeköy'deyim.
Var mı bize önerebileceğiniz esnaf olarak istediğiniz Çekmeköy Sevenler Platformu olarak?
Şu anda teşekkür ederim, sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok mersi, bizler de iyiyiz. Çekmeköy Sevenler Platformu'nu daha önce duydunuz mu?
Evet, Instagram'dan daha çok duyuyorum ve sosyal medyadan daha çok duyuyorum.
Etkinliklerimizi nasıl buluyorsunuz efendim?
Şöyle söyleyeyim, özellikle sosyal medyada çok duyuyorum ama güzel. Özellikle sabahları çocuklara simit ve kahvaltı dağıtmanız çok hoş bir şey. Onun dışında bir de sokak hayvanları için de şey yapıyorsunuz herhalde. Onu da gördüm. Onun daha biraz daha sıklaşmasını isterim çünkü sokak hayvanları için.
Elimizden geldiği kadar bu durumu sıklaştıracağımızdan emin olabilirsiniz. Gönüllü bayanlarımızla, gönüllü komşularımızla bu durumu ilerletiyoruz biz.
Hı hı. Ya özellikle bayanların olması hoş bir şey yani güzel.
Kaç senelik esnaflık yapıyorsunuz efendim burada?
Ben bu şirkette 14 senedir çalışıyorum hemen hemen.
Çekmeköy için önerebileceğiniz bize bir durum var mı?
Evet, aslında en büyük şeyim de otopark. Bizim mağazanın önünde otopark sıkıntısı var çünkü. Yani buradaki birçok kişi gelip arabayı buraya park ediyor ve şey yapamıyoruz yani çünkü müşteri gelmiyor onun dışında.
Birçok esnaf bu durumdan müzdarip Şahinbey Caddesi'nde. Bu durumu ilgili birimlere ileteceğiz. Siz hiç merak etmeyin.
O konuda o zaman sevinirim. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.